Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere çay ağacı yağından bahsedeceğim. Çay ağacı yağı yüzdeki yağ birikintilerini, bende olduğu için ben çok araştırma yaptım. Ne kullandıysam geçiremedim. Arkadaşlarım çoğu limon dedi, başka şeyler denedim, doktora gittim, doktor bile faydasını bulamadım yani doktordan bile. Yağ bezlerini sürekli sürüldüğü zaman şöyle 2 hafta diyeyim, sürüldüğü zaman yağ bezlerini bayağı yok ediyor. Bunun bir de sabunu var. Onu da alıp da kullanırsanız tabii önce yağını kullanmak lazım. Bir peçetenin üzerine önce yüzünüzü güzelce bir yıkıyorsunuz, temizliyorsunuz. Ve yıkadıktan sonra temiz bir bezle kurulayıp bunu sürüyorsunuz yüzünüze arkadaşlar. Günde 2 sefer sürerseniz daha faydasını görürsünüz. Yağdaki o kalıntı yağları, yüzdeki ciltteki yağ birikintilerini, siğilleri yok ediyor. Gördüm yani, ben denedim gördüm. Size de denemek için söylüyorum. Yani yapın, görün, memnun kalacaksınız. Ben yaptım. Yüzümdeki yağları hiçbir şey gidermedi. Sadece bu yağıyla temizledim. 5 dakika duracak yüzünüzde. Önce yıkayacaksınız sabunla. Ondan sonra temiz bir bezle kuruluyorsunuz. Ondan sonra bunu sürüyorsunuz. Peçetenin pamuğun üstüne döküp bütün yüzünüze yedire yedire böyle ellerinizle yedire yedire sürün. 5 dakikadan sonra temiz bir suyla yıkayın. Cildinizde sürekli kalmasın. Yıkadıktan sonra bir hafta önce bir deneyin. Gerçekten azaldığını göreceksiniz. İkinci haftaya döndüğünüz zaman bayağı yağların, ciltteki yağların, cilt altı yağların gittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Deneyin, görün. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi günler. Arkadaşlar 5 dakika şöyle bekletiyoruz. Ondan sonra yıkayacağız. Bu önceleri deri tazeleme için kullanılırmış. Yaraları iyileştirmek için. Hatta denizciler denize açılmadan önce kilolarla çay ağacı yağını depolarına koyup öyle yola çıkarlarmış. Cilt tazeliği var. Tazeliyor. Yaraları iyileştiriyor. Kırışıklıkları gideriyor. Deneyin görün. Ciltte bir gerginlik olacaktır bunu sürdükten sonra. Şöyle bir kremle sürdükten sonra biraz yüzünüze uygulama yapabilirsiniz ki gerginlik çok oluyor yüzdeki kırışıklıklar gideriyor. Gerginlik çok olduğundan şöyle yağlı bir kremle cildinizi masaj yapabilirsiniz. Şöyle ellerinizle dolandıra dolandıra. Ondan sonra 2 hafta sonra gerçekten cildinizdeki farklılığı göreceksiniz arkadaşlar. İyi günler. Tekrar Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.